Diyorlar diye. Ama abi çok sıcak. Vallahi ben yüzebiliyorum ya.
Ben de biliyorum yüzmeyi. Allah Allah. Sen buradaki sazan
Ve uzun arayışlar sonrasında göle düşürülen telefon dalgıç tarafından çıkartıldı. Yaklaşık kaç metredeydi abi?
dokuz metrede falan.
dokuz metre civarında. Haricinde tabela da sudan çıktı değil mi?
Tabela, evet, tabelayı dikeceğiz.
Tabelayı gösterir misin? Evet, telefon bulundu.
Emre Yılmaz'ın mı bu telefon?
Tabii. İşletme sahibi Emre Yılmaz.
Bugün Küçüksu Mesire alanındaki gölete bir telefon düştüğü hakkında bilgi aldık. Telefon sahibinin ricası üzerine gölete dalış yaptık. Telefonu yaklaşık dokuz metre derinliğinde bularak sahibine teslim ettik.